Çıqtım köyden cuvura-cuvura, keldim emen Genç Tatarğa. Bugün ap ketecekmen sizni menim köyüm Seydahmetlige.
Men Sarımay.
Men Aksüyek.
Bugün sizlerge Konya'nıñ Kulu ilçesine baylı bolğan Seydahmetli köyümüznü añlatacaqmız.
Bugün sizlerge añlatacaq bolğan köyümüzni Hakan Kırımlı hocamıznıñ kitabından yararlandıq.
Tabii Aksüyek, çünkü bu köyden bizge döngen bolmadı. Bu doğrultuda da kitaptan anlatacaqmız. Kitaptan anlatacağımız için de sizge berecek bolğan bilgilerimiz genel olaraq 2011 senesine ait bolacaq. Konya'nıñ Kulu ilçesine baylı bolğan köyümüz Konya'ğa 180, Kulu ilçesine de 17 kilometre uzaqlıqta bolup, köyümüzün 2020 senesinde nüfusu 39 kişi eken. Köyün nüfusu yazda bazı ailelerin tarlalarını egip biçmek amacıman kelmeleri doğrultusunda yazda nüfus artıp, qışta azala eken.
Seydahmetli köyüniñ halqınıñ tamamı noğaylardan oluşmaqtadır. Köylülerniñ köbüsi ilçege veya civar şehirlerge köçkenler. Atta 2011 senesinde qış aylarında köy nüfusınıñ 11 kişige tüşkeni, yazda da 30 kişige çıqqanı kayıtlarda bulunmaqman barabar, ta eski vaqitlerde 2011 senesiniñ qışında köyde bekçi hariç kimse qalmay eken. Bu dönemde de sadece yaz aylarında tarlalarını qaramağa kelekenler. Köyden köçkenlerniñ köbüsi şehirlerge köçkenler, 1960'larda köyden Hollandağa çalışmağa ketkenler. Özellikle 1980'lerde Hollandağa köçkenler, bu şehirlerge köçkenlerniñ artmasıman köy ızman boşalmağa başlağan. Bunıñ sonucunda da 2001 senesinde sadece bekçi qalğan köyde. Köyün bu boş qalması 2007 senesine sürgen. 2007 senesinde 20 sıyır satıp alıp ayvancılığın başlatılmasıman köyge bir qaç ane geri kelgen. Bu sıyırlarğa qaramaq içün ilk kelgenler de Van'ın Erciş ilçesinde Ulupamir köyünden bir qırğız aile köçken. Bir süre sonra köyge eki qırğız aile taa köçken. Bu şekilde köy tekrar canlanmağa başlağan.
Bu ailelerin köçmesiniñ arqasından bazı emekli bolğan köylüler de köyge geri döngenler. Köyge köçken qırğız aileler de 2011 senesinde köyden tamamen ayrılğanlar. Seydahmetli köyümüzün asıl geçim qaynağı da buğdayman arpa tarımı eken. Bundan dolayı zaten vaqtında o qadar köp köç bolğan ki, 2001 senesinde az önce Aksüyek'in aytqanındayna köyde sadece bekçi qalğan.
<clears throat> Ta canı da aytqanımızdayna, biraz da köyün yaşam şartlarından dolayı köçülgen, Sarımay, bunı da astını çizmeden geçmeyik. Seydahmetli köyüniñ yerinde eskiden Ermenilerge ait bolğan yerleşim yeri bolğanı aytılmaqman barabar, köyün künümüzdeki şekli noğay köçmenleriniñ yerleşmesimen ortağa çıqqan.
Köyge köçken ilk noğaylar da Cedisan qoluna mensup ekenler. Bu yerde Qırım'ın kuzeyindeki Cedisan topraklarında bolğanlar içün bundayna denile eken. Bu Cedisan toprakları Rusların qoluna geçken sonra Kubanğa köçkenler. 1850'lerde Qırımda bolğanlar, yani Qırımda tabılğanlar. 1859 senesinde de Qırımdan Osmanlığa köçkenler. Osmanlı'da köçtükleri mevki de Dobruca eken. Bu köçmenlerin tamamı ya da köbüsü Dobruca'da Köstence'nin kuzeybatısındaki Kanara kasabasında yaşağanlar. 1878'de Dobruca'nın Osmanlı'nın qolundan çıqmasından beraber 1880'lerin ortasında Noğaylar Osmanlı topraklarına kene köçkenler. Osmanlı topraklarına köçken sonra da Anadolu'da köçmeden önce Gelibolu Yarımadası'nda Eceabat kasabasında 2 sene qalğanlar. O yerde de salğın hastalıqman qarşı-qarşığa qalğanları içün 2 seneniñ soñunda Anadolu'ğa köçkenler. Bu köçmenlerin bir qısmı Seydahmetli köyüni qurğan, bir qısmı da Köstengil köyüne yerleşkenler.
Sarımay, bu şey bar edi ya, Cedisan, genelde bu zamanğaçıq añlatqan köylerimizniñ tamamı aşağı yuqarı Cedisan qolundan kele. Bunı da ekleme yapayım men saña. Seydahmetli köyündekiler uzun seneler çevrelerindeki noğay köylerinen üylülük etkenler. Qız alıp bermeler genel olaraq yaqınındaki Köstengil köyümen bolsa da, öbür köylermen de bolğan. Seydahmetli köyünde toylar 1990'larğaçıq eski geleneklerge uyğun bir şekilde etilmeye devam etken. Köy 90'ların devamında boşalmasıman toylar köyde etilmez alge kelgen. Köyde eskiden nişanlanğan qız qayınlarını iç körülmez, körse de qaçar eken. Atta qayınlarınıñ adını iç aytmaz, o atta başqa birevi bolsa, oğa farqlı bir atman seslenir eken.
Mesela bu adeti men canı duymaman, sen daha önce duymağan ediñ.
Başqa bir köylerde bundayna bir adet mende iç...
Bir dane taa noğay köyümizde bar edi ğaliba da, onda da bu qadar yani şey olaraq aytılmağan edi. Tabii.
Net olaraq belirgin tügül edi.
Tabii. Toy başlamadan nişanlı ekende de oğlan yağı kün kesmege, yani kün belirlemege qız yağına ketip toyun kününi belirler ekenler. Toyun kününiñ kesinleşmesi de qave toyuman bolur eken. Qave toyunda toy saibi qomşularını aqşam ekmegine çağırır, sonra qave, aqşam ekmeginden sonra qave içmege de çağırır eken.
Kahve toyunda da kahve içilgen sonra bu toy sahibi biz bundayna bundayna şu günü toy etmeni düşünemiz. Sizge münasip mi dep sorar eken. Eger komşulardan bireviniñ bir işi bar bolsa, yani işi derken mesela cenazesiniñ qırqına dek kele bolsa, veyahut da arman zamanı bolsa, veyahut da köydeki bir işlerin yoğun zamanı bolsa, köyün künü deñiştirilir eken.
Toy günü berilgen sonra qız yağınıñ oğlan yağı toplanıp ihtiyaçlarını qararlaştırır ekenler. Buğa da casav bızma dey ekenler. Sonradan aileleri üyeleri ketip ihtiyaçlarını alır ekenler. Eşyalar alınğan sonra qomşular da hayırlı bolsunğa kete ekenler. Toyda ikram etilmek içün oğlan yağı toqlarman barabar şebit ete ekenler. Buğa da cayma toy dey ekenler. Bunıñ qatında cayma toyda qomşularman barabar oquntu, yani davetiye yazılır eken.
Toyun ilk künü de üyleden sonra bayraq duasıman başlar eken. Üyleden sonra bayraq duası etilir, o yerde köy cemaati toplanıp ekmek aşar eken. Duadan sonra da bir tayaqqa baylı bayraq asılır eken. Sonra Kur'an oqulır. Kur'an oqulğan sonra da çalğılar başlar eken. Hatta Aksüyek şunday bir adetleri ta bar eken. Eger yaqınlardaki bir köyde bir cenaze bar bolsa veyahut da bir aqayın veya apaqayın bir avur bir acısı bar bolsa, oğa ketilip biz toy etemiz, eğlenecekmiz dep müsaade ister ekenler.
Da ilginç bir şey, Sarımay, ne qadar mütevazi, ne qadar şey bolğanını da köstere bizge.
Tabii Aksüyek. Bayraq asılğan sonra da eger ekmekke kelmegenler bar bolsa, bunlar da bayraq hayırlı bolsun dep keler ekenler. O kün aqşamında da köy cemaatimen caşları eğlenir eken.
Toyun birinci kününden itibaren kiyev emmisiniñ üyünde qalır eken. Ortalıqta közükmez, arqadaşlarıman o yerde eğlenir ekenler. Kiyevniñ qatında kiyev başı, yani sağdıç bolur eken. O yerge davet etilgen caşlar önce toy üyüne ketip hayırlı bolsun der ekenler, ekmek aşar, sonra kiyevniñ qatına kete ekenler. O yerde gençler eğlenir, sonra da kiyevge bermesi içün kiyev başına aralarında toplağanları paralarını bere ekenler.
Cuma künü aqrabalar kelip, <clears throat> keç vaqıtlergeçik eğlenir ekenler. Qız yağına er ketkenlerinde de bayraqman keter ekenler. Qız yağında da ekmek pişirgenler oğlan yağından varlıqlı, hali vaqtı yerinde bolğan kişilerni qazan açmağa çağırır ekenler.
Bu qazan açarğa çağırğanlarında da hali vaqtı yerinde kişiler kelir eken. Onlarğa yasağan ekmekleriniñ, yemekleriniñ tadına qaramalarını ister ekenler. Ondan soñra onlar da tamam qarayıq der eken. Bu aşnı pişirgen kişiler de qazan açılmay dep bahşiş ister ekenler.
Cumartesi künü kelin men kiyev aynı köyden bolsalar nikâh qıyılır eken. Bu nikâhqa kelin men kiyev qatılmaz eken. Oğlan yağından birevi şaitlermen barabar kelinniñ vekâletini alır, qız yağından birevi de kene şaitler huzurında kiyevniñ vekâletini alıp, başqa bir yerde kene şaitlermen barabar imam nikâhı qıyılır eken. Sarımay, baq, bu da ilginç bir şey, şey etilmey eken. Nasıl deyim, kelin men kiyev qatılmay eken. İlginç bir şey. Bu sırada da nişan devam eter, öbür yaqtaki nişan devam eter, oğlan yağından qız yağına ediyeler ap ketilir eken. Toy boyunca qızman oğlan bir arağa kelmez ekenler. Sadece cumartesi aqşamı qınada kele alsa, damat yarım saat qınağa keter, bu sürede nişanlısını köre alır eken. Kelin damatnıñ qoluna ufaq bir qına cağılsa, kelin de işlemeli bir mendil berilir eken.
Pazar künü saba süslengen bir arabaman oğlan yağı qız almağa keter eken. O sırada da qız yağı çeyizlerini kösterir ekenler. Qız yağınıñ qart apaqayları avur misafir dep qabul etirler eken ve özlerine de mercan dünürler dey ekenler. Oğlan yağı qız almağa kelgende bu mercan dünürler çeyizlerniñ üstüne qurulıp bahşiş ister ekenler. Bahşiş berilmeyince de çeyizlerniñ üstünden turmaz ekenler.
1950'ler geçip toylarda noğay halq oyunları qaneki oynanır, qız çalınır eken. Toylarda Seydosman, Boztorğaydayna Qırımtatar halq kültüründe aytılır eken. Bu eski toylarda yaşlar arasında çınlaşmalar da bola eken. Künümüzde bu añlatqan adetlerimizniñ iç birevi etilmey, Sarımay, qaybolğan yavaş-yavaş, unutılğan ya da.
Tabii, çünkü yani bunun nedeni olarak da köyün boşalması. Çünkü 2001 senesinde aytqanımızdayna köyde kimse qalmağan, herkes toyunı köy tışında etmeye başlağanlar. 2008 senesinde de köyde günlük yaşantı da noğayca qonuşula eken ve noğay aşları yasala eken. Ama bu aşların qaysıları yasala, qaysıları yasalmay, bu konuda qolumızğa bir bilgi kelmedi, Aksüyek.
Bugün sizlerge Konya'nıñ Kulu ilçesine baylı bolğan Seydahmetli köyümizni añlattıq. Bugünlük bizden bu qadar. Aftağa körüşmek üzere.
Özüñizge aru qarañız, bizlerni Twitter'dan, Facebook'tan ve YouTube'dan, aynı zamanda Instagram'dan takip etmeni unutmañız. Videomuznı begeniniz, YouTube kanalımızğa abone boluñız. Özüñizge aru qarañız.